Bismillahirrahmanirrahim. İnsan, kendini oluşturan görünmez ve bilinmez ruhla, görünen ve bilinen bedenden yani maddeden meydana gelmiş, Allah'ın kendim için yarattım dediği sırrıdır. Bedenin sırrı ise kalbinin en derin noktasında gizli olan ilahi bilinçtir. Bu ise hem bugünkü görünür alemlerin yani yaratılışın hem de yaratılış öncesi alemlerin bilgisiyle donatılmış kozmik bilinç ya da ruhtur. Şöyle bir etrafımıza, aleme baktığımızda fiil, sıfat ve isimlerden başka bir şey olmadığına şahit oluruz. Bütün bu gördüklerimiz Hakk'ın görünen vücududur ve bundan da ayrı bir vücut yoktur. Bütün alemi her zerresine kadar kapsayan fiil, sıfat ve zattır. Yani tek bir varlık vardır. Onun yansıması da fiil, sıfat ve isimlerdir. Ahmet Tamer Erpak.